Oyun oynamaya hazır mısınız?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Furkan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Minecraft'ta olmayan eşyalar modunu göstereceğim size. İlk önce M C P D L mod indirme uygulamasına gireceksiniz. Şurada büyüteç gibi bir yer var. Onu tıklayın. Sonra ara, arama yerine Secret Items yazacaksınız. Ondan sonra birazcık aşağı inin. Çıkmadı biraz şöyle. İşte Secret yazınca çıkıyor arkadaşlar. Secret yazınca install var. Siz indirici Minecraft'a atacak siz arkadaşlar. Ee, ben de kopya paketi indirildi yazacak. Ee, sizde o mod direkt yazacak. Şimdi arkadaşlar yeni dünya oluşturalım. Şöyle. Davranış paketlerine giriliyor arkadaşlar. Şimdi aşağı gideceğiz ve Secret Items B P yazıyor. Onu, onu etkinleştireceğiz. Sonra dünyayı oluşturacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dünyayı oluşturduk. Şimdi buradan eşyalara geleceksiniz. Bak, bakın burada ışık bloğu var. Bakın arkadaşlar, ben sıfır aldım. Şuraya koydum. Şurada ya. Bakın görünmez blok gibi. Sonra tıklıyorum. Böyle sayısı artıyor. on beşe kadar gidiyor bu arkadaşlar. Bakın böyle ampul var oyunda. Komutla alınabiliyor bunlar. Sonra arkadaşlar eşyalardan tekrar şöyle bayağı bir eşya var olmayan. Mesela komut blokları. Bakın komut blokları burada. Arkadaşlar bu arada bunları değiştirebiliyoruz. Şöyle. Böyle de yerlerini değiştirebiliriz. Neyse. Şimdi bakın komut bloklu maden arabası. Normal maden arabalarına bakalım. Yok. Bakın yok. Şöyle koyduk mu? Böyle ayarlayabiliyoruz. Böyle yineleyici oldu. Şöyle yapayım. Yineleyici şeklinde oluyor.
Sonra tekrardan bakın bariyer var. Sınır da var. Bakın arkadaşlar, bu sınır. Şöyle şu duvarlar gibi sınır blokları ama öyle değil. Böyle bunlar böyle duvar kategorilerine bakınca çıkmıyor. Komutla alınabiliyor bu eşya arkadaşlar. Şimdi bariyere bakalım. Şöyle rastgele bariyerleri koyuyoruz arkadaşlar. Sonra başka bir eşyaya geçiyoruz. Bakın bariyer yok. Görünmüyor. Görünmez blok bunlar arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz. Burada yapboz blok var. Bu yapboz blok da komutla alınıyor. E, şu an ben ne işe yaradığını bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi şu yapı boşluğu var. Rastgele bir tane e, kova alayım. Mesela su su kovası. Şöyle koyuyorum. Sonra buraya da su koyuyorum. Bakın arkadaşlar, bariyer gibi. Su aşağı akardı. Bakın böyle olabiliyor. Yapı boşluğu öyle bir şey. Komutla alınabiliyor. Bir de şey izin ver. Bir de reddet var. Bu izin ver. Bu da reddet. Ben bunların ne işe yaradığını pek çok anlamadım. Öylesine blok galiba. Neyse, şimdi tekrar aşağı indiriyoruz. Şimdi böyle farklı böyle yanarken halleri var bunların. Çalışırken yani. İçlerine bakıyoruz, hiçbir şey yok. Yani bu, bu, bu mod işinize yarayabilir arkadaşlar. Sonra gelelim tekrar buraya. Sonsuz yanan redstone falan var. Burada sonsuz yanan redstone e, cevheri. Burada son sonsuz yanan redstone kırık kırık taş mıydı? Ka, kara taş cevheriydi galiba. Bu da sonsuz yanan lambaydı ama sönüyor. Şunu koysak yanar mı?
Şöyle. Neyse. Böyle yanıyor, sonsuz değil arkadaşlar onun yanması. Neyse. Şimdi bunu aşağı indiriyoruz. Ve e, bu da böyle bu blok gibi. Bakın. Sönüyor, tekrar yanıyor. O ışık bloğu gibi yanan. Sonra Wither çağırma yumurtasıyla sakin moda aldığım için Wither çağrılamıyor da Ender ejderhası çağrılabiliyor burada. Neyse. Sonra aşağı indiriyoruz. Tekrar bakalım. Bak N P C çağırma yumurtası var. Agent çağırma yumurtası falan var. N P C yumurtası Minecraft Education'daki gibi. Böyle N P C'ler. Şimdi agent çağırma yumurtasında agent gelmiyor. Şöyle bir yumurta da var. Bunlar gelmiyor. Bunlar e, Wither'da geliyordu bu arada arkadaşlar. Ben sakin mod yaptığım için gelmiyor. Sonra aşağı indiriyoruz. Kamera var. Bakın. Bunda fotoğraf çekiyoruz. Bu kamerayı koyuyoruz buraya. Resim çek diyoruz. Mesela şu atı çekeceğim. Sonra şöyle böyle şuradaki ineği çekeceğim. Dur. Şöyle. Makineyi kır. Şöyle elimizde kamera vardı galiba çekmek için. Kamera olacaktı galiba. Şöyle kamerayı tekrar alalım. Sonra buraya koyalım. Resim çek diyelim. Mesela ben şu sınır bloklarını çekiyorum. Evet. Elimizde kamera bloğu olacak. Ama e, hiç elinize gelmiyor. Çektiğinizde resim. Bu da eski bloklardı. Eskiden vardı arkadaşlar bu bloklar. Bakın bloğun adı nedir? Reaktör çekirdeği. Bu da obsidian'in bir farklı türü. Bu ışık yayıyor. Bir de bu önce böyle taş kesiyorduk. O haliydi. Şu an bir işe yaramıyor bakın. Hiçbir işe yaramıyor şu an. Öyle bir blok izin ver reddet gibi. Sonra şu bloklardan bir tane daha var. Bakın bilinmeyen. Bakın bilinmeyen blok. Toprak şeklinde soru işareti.
Sonra aşağı indiriyoruz. Buradan End portalı var, Nether portalı var. Şuraya koyuyoruz. Bakın bu End City portalı. İçine girilmeyen bir tane End City portalı bu. Böyle bunu uzay şeklinde de kullanabiliriz arkadaşlar. Dünyada böyle yukarı çıkıp uzay mı yapmak istiyorsunuz? Böyle bu bloğu kullanabilirsiniz. Bakın böyle çok çok iyi oluyor. Bir de bakın bu End portalı arkadaşlar. End portalı yani bu. Ee, böyle koyarak normal dünyaya gidebiliyoruz. Bir de geçit diye bir tane blok var. Üstüne de koyulmuyor. Bilmiyorum. Bakın Nether portalı oluşmuş. Şimdi tekrar bu portal bloğunu koyunca tekrardan normal dünyaya geliyor. Rastgele bir yerde portal çıktı. Portalı kırdığım için. Şimdi aşağıya ineceğiz. Sonra ateş var. Ruh ateşi var. Şimdi bakın böyle ateş de yanıyor. Yanında e, ruh kumunun üstünde de bunu yakabiliriz. Ruh ateş sönmüş. Bakın bunun üstüne ruh kumu da yanıyor. Bunun ruh kumunun üstünde bu ateş de yanıyor. Bakın normal ateş iken hemen böyle farklı ateş oluyor. Şimdi aşağı iniyoruz ve su ve lav bloğu. Şu su bloğu, bir de bu lav bloğu. Yani bu su bile elimizde tekstürü yok gibi duruyor da böyle koyuyoruz, bakın hiç o, hiçbir şey olmuyor ama lav bloğunu koyduğumuz zaman harekete geçiyor. Lav bloğunun yanına su koysa tekrar aynı şey oluyor da. Bakın lav böyle. Tam şuraya da su koyayım. Bakın Nether'a gidelim. Nether'a su koyabileceğiz artık. Arkadaşlar bakın Nether'a geldik. Oha. Neyse bakın Nether'da su var. Yanına lav koyduk mu tamamdır. Artık Nether'da su var. Yani Nether'da su var. Nether'a su koyduk.
Sonra arkadaşlar bakın redstone tozu var, bir de şöyle şeyler var. Bunda tekstürü gözükmüyor da. Bak şöyle şöyle tekli koyuluyor. Normal redstone tozu gibi de. Görünüşü farklı. Bakın bal kabağı var. Bunu şöyle suyun yanına koyalım da. Tamam. Tamam. Böyle normal bal kabağı tohumu sanki. Sanki tohum ya onlar. Tohum gibi. Neyse. Aşağı indik. Bakın şunlar var. Görünmez bedrock bloğu. Yani ana kaya. Bir de böyle su şek- şeklinde böyle ruh kumunu koyduğunuzda böyle şeyler çıkıyor da. Bakın bu böyle koyulmuyor da. Galiba ruh kumuna koyuluyordu bunlar. Şimdi ruh kumunun üstünde oluyordu galiba. Yok, hiç olmuyor. Neyse böyle asansör gibi yukarı çıkarıyordu size. Bakın görünmez ana kaya. Böyle çektim. Bakın işte kırılmıyor. Yaratıcı da olsanız bile. Bakın şimdi hayatta kalmaya geçeceğim. Hayatta kalmada da öyle olacak. Şöyle bakın. Aşağıdaki katman kayasına geliyor. Yani hiç kırılmıyor blok. Yaratıcı da olsak bile. Yani kırılmıyor hiç. De blok var mıymış? Yok. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videolu kalın.